Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz Amerika'da araba yıkama işiyle alakalı. Arabamızı kendimiz yıkıyoruz ve bu durum beni çok mutlu ediyor. Çünkü Türkiye'de hep düşünüyordum işte kaç lira bahşiş vereceğim, arabayı yıkayacaklar mı? Ama burada çok güzel istasyonlar var. Arabayı hem süpürüyorsunuz hem yıkıyorsunuz. Her şey düzenli bir şekilde ayarlanmış. Şimdi ben arabayı ilk önce güzelce bir ıslattım. Şurada sistem var, onu göstereceğim size. Daha sonra böyle köpüklendirdim. İlk önce arabayı buradaki süpürge bölümünde 1 dolar atarak süpürdüm. Tabii 1 dolar yetmedi çünkü süresi çok kısa geliyor. 3 dolarla arabanın içini anca temizleyebildim. Daha sonra buraya girdim. Burada da arabayı yıkıyorsunuz. İşte köpük var. Burada kendiniz yıkıyorsunuz. Ama ben şurayı da göstermek istiyorum. Burada da tabii ki otomatik yıkama makineleri var. Aracınızı girdiriyorsunuz ve o makineler, sistem sizin aracınızı yıkıyor. Burada da çeşitli seçenekler var. 12 dolar, 11 dolar, 10 dolar. Mesela buradaki araç sahibi bu yıkama sistemini tercih etmiş. Şu an arabasını yıkatıyor. Burası bayağı büyük bir istasyon. Bu istasyonları hemen her yerde görmek mümkün. Tabii arabanızı yıkayan yerler de var ama Türkiye gibi çok böyle iç dış yıkama ben görmedim. Bilmiyorum var mı yok mu o kadar derin temizleyen. Daha sonra buraya getirdim. Burada arabanın içini temizledikten sonra, burada temizliğini yaptıktan sonra arabayı buraya getirdim. Şimdi buradaki sistemi göstereyim size. Burada seçenekler var. İlk önce arabanızı, kredi kartınızı ya da işte 1 dolar, 2 dolar ve 5 dolar seçenekleri var. Bozuk para ve kağıt para seçenekleri var. Onları sisteme koyduktan sonra buradan seçiyorsunuz. İşte ıslatıyorsunuz, sabunluyorsunuz. Seçeneklere göre numaraları, evet, numaralarla zaten yönlendirmişler. Ben ilk önce sıfırı seçtim. Daha sonra sabunlamayı seçtim ve kendim temizledim arabayı. En sonunda artık yine yıkayıp sileceğim. Burada da nasıl olacağı ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Bence çok kolay ve çok zevkli. Dediğim gibi Türkiye'de ben hep düşünüyordum işte iyi yıkayacaklar mı? Her zaman gittiğim yere daha çok bahşiş bırakıyordum ki daha iyi yıkasınlar. Ama burada istediğiniz gibi yıkıyorsunuz arabanızı. Kendiniz yıkadığınız için bence bana göre daha çok içime siniyor. Ve burada kullanamayacağınız malzemeler var. İşte kovanızı getiremiyorsunuz. Zaten burada sünger bırakanlar olmuş şu şekilde. Ben de onlarınkini kullandım. Ben getirmemiştim. Çünkü ilk defa yıkıyorum. Ben genelde diğer tarafta yıkıyordum. İçini kendim temizliyordum. Bana da değişik bir deneyim oldu. Stres atmaya birebir. <laughs> Sabah sporu da olabilir aslında. Şöyle istasyonun biraz da dışını göstereyim. Benim yaşadığım yere 5-10 dakika uzaklıkta. Böyle bir de müzik vermişler. İşte araba yıkarken eğlenceli hale getirilsin diye herhalde.
Yani kaç dolara gelecek burası bana? Bir 5 ya 3 dolar. Ve bu bir de şu var. Mesela şu 3 doları seçiyorsunuz ya, bu sürede hem yıkayıp hem sabunlayabilirsiniz. Çünkü bu fırçayı işte arabaya sabun sürdükten sonra alıp iyice derinlemesine temizlemek için kullanabilirsiniz. Bu da böyle hızlıca ve kısacık bir Amerika'da araba temizliği, araba yıkama videosu olsun. Arabamı kendim yıkıyorum. Daha ucuza geliyor ve daha eğlenceli oluyor. Arabayı kuruladım. Böylece bir araba yıkama videosu da ben çekmiş oldum. Yıkama işini bitirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.